Beni duyabiliyor musunuz? Mümtaz Bey acil görüşmek istiyor.
Mümtaz Bey mi? Tabii. Hemen geliyorum. Anladılar kesin. Ya ben şimdi ne yapacağım? Hani anlamazlardı ya dakikasında anladılar. İnanamıyorum ya.
Bir sakin olur musun?
Ya ne demek sakin ol? Mümtaz Bey beni odasına çağırmış. Halimi hatırımı sormak için çağırmadı herhalde. Ama seninle karşılaştığım dakikadan beri hayatımda hiçbir şey yolunda gitmiyor zaten. Ne yapacağım? Gideceğim mecbur. Ama anlamalıydım. Bendeki bu şansla bu işin olmayacağını bilmeliydim. E hadi yürü. Beni tek başıma göndermeyeceksin herhalde. Gerçekten gelmeyecek misin?
Aslım ben... Ben gelemem.
Ne yani? Tam da şu anda beni yalnız mı bırakacaksın? Ben de ne bekliyordum ki zaten? Sana güvenmiş olmam hata. Merhaba. Mümtaz Bey görüşmek istemişti.
Aslım'dı değil mi? İçeride bekliyor, geçebilirsin.
Gel.
Beni çağırmışsınız.
Gel bakayım şöyle.
Öğrenci işlerine gidip kaydını yaptırmışsın. Ben onay verdiğimi hatırlamıyorum.
Mümtaz Bey, lütfen açıklamama izin verin. Gerçekten düşündüğünüz gibi değil.
Nasıl düşündüğüm gibi değil. Bu yaptığın resmen suç. Ve suç işleyenlerin başına ne geldiğini öğrenmek için illa da hukuk profesörü olmana gerek yok, öyle değil mi? Ne yazık ki adli makamları bilgilendirmek zorundayım.
Mümtaz Bey, yalvarırım. Benim amacım sadece okumaktı. Bu okula gelebilmek için çok çalıştım, çok çabaladım. Ya hatalıyım, biliyorum. Ama inanın kötü bir niyetim yoktu. Şimdi ne olur beni polise vermeyin. Ya annem kahrolur.
Üzgünüm ama bu tip konularda taviz veren biri hiç olmadım. Ama sana bir şans daha verebilirim. Bu işi tek başına yapmış olamazsın. Muhakkak içeriden biri, yol yordan bilen, okulun işleyişinden haberdar olan biri sana yardım etmiş olmalı. Ben istersem bunu kolaylıkla bulabilirim. Ama eğer sen itiraf edersen, o zaman adli makamlara başvurmaya gerek kalmayabilir. Evet, seni dinliyorum. Sana kim yardım etti?
Ben, ben her şeyi tek başıma yaptım. Kimse yardım etmedi.
Sakın, sakın bana yalan söyleyeyim deme.
Söylemiyorum. Kimseden yardım almadım.
Ne yazık ki polisi aramak zorundayım. Evet, bu son şansın. Hadi bakalım.
Benim tek derdim okumaktı. Her şeyi okumak için yaptım. Ya okursam, iyi bir iş sahibi olursam anneme bir faydam dokunur dedim. Ya ben tüm yıl boyunca bu okulun hayaliyle yaşadım. Şimdi bu kadar kıyısına gelmişken, bu kadar yakındayken...
Rahat bırak onu.
<laughs> Bu işin içinde senin parmağın olduğunu biliyordum.
O zaman o kaydı yapmak zorunda olduğunu da biliyorsundur.
Ah, neymiş o?
Çünkü senin zorun benimle. Kızın bir suçu yok.
Hı.
Kaydını benim yüzümden yapamadı. Ben de kaydını yaptım. Hem haberi bile yok. Bırak gitsin.
Üzgünüm Ozan, yapamam. Daha doğrusu yapmam.
Yapacaksın.
Beni buna mecbur edecek hiçbir sebep yok Ozan. Kızın kaydını yaptıramamasının tek sebebi sensin. Evraklarının kaybolmasına sen neden olmuşsun. Kayıt zamanını kaçırmasına sen sebep olmuşsun. Ben sadece işimi yapıyorum oğlum.
Ben sana yap diyorsam yapacaksın.
Mümtaz Bey lütfen.
Kes sesini. Kaydın yapılmayacak. Ve seni polise vermediğim için çok şanslısın. Şimdi çık dışarı. Kaydın yapılmayacak. Kaydın yapılmayacak.
Ne biçim bir adamsın be sen? Seninle çarpıştığım güne lanet olsun. Başıma ne geldiyse hepsi senin yüzünden. Rahat bırak artık beni, anladın mı? Düş yakamdan. Nefret ediyorum senden. Hayatımda hiç kimseden nefret etmediğim kadar nefret ediyorum.